Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Arayı bu sefer uzun tuttum. Hatta bu ara geçen yıldan beri böyle bayağı bir duraklama dönemine girdi benim kanalım. Ee, sebeplerim var. Biliyorsunuz en son e, Şubat'ın onunda işe başladığımı duyurmuştum size. Ve akabinde işle ilgili hiçbir video çekmek istemedim. Ama bu konuda çok fazla soru aldım. Sürekli bazı kişilerle özel, yani direkt mesaj D M yoluyla da mesajlaştık. Ee, çok merak edenler var ve ben de tamam dedim, artık vakit bu vakittir. Bununla ilgili ben bir video yapayım dedim. Ee, şimdi size bu işe başlama maceramı ve nasıl geçtiğini anlatacağım. Ee, süreç olarak bilmiyorum, sıkılacaksanız izlemeyin, başta söyleyeyim yani. Sonuçta nasıl çalıştığımı falan anlatacağım. Yaptığım işten bahsedeceğim. Ee, sonrasında da e, kontratla ilgili durumları falan da anlatayım yani. Hatta baştan anlatayım onları ben. Arkadaşlar ilk işe başladığınızda burada e, yani benim gibi buraya gelen bir insan için, yani Belçika'ya evlilik yoluyla gelip de iş arayan, diploma denkliğini yaptırmış bir insan için yapabileceğiniz e, tek şey interim vasıtasıyla çalışmak. Yani Türkiye'den iş bulup da buraya gelenin durumu başka. Çünkü onlar farklı bir kartla oturum aldıkları için. Hani işçi olarak geliyorlar buraya, çalışmaya geliyorlar. Dolayısıyla onların durumu tamamen farklı. Onlar sözleşmeyle zaten yıllık ya da iki yıllık sözleşmeleri oluyor, o şekilde geliyor. Ama benim gibi olan buraya evlilik yoluyla gelen bir insan tabii ki normal yollardan iş arıyor. Bu işin normali de interim kantor, yani taşeron firmalarla çalışarak iş bulmak. Bazıları videosunda aracı firma diyor. Uydurmayın. <laughs> Çünkü Türkiye'de onun adı taşeron. Tek yani letterlık olarak kelimesi kelimesi taşeron anlamına gelen interim kantor olarak burada yegane isim bulmuş, e, firmalara denen bir e, aman gene konuşamadım. Neyse işte böyle interimle nasıl çalışılır? Önce onu anlatacağım size. Şimdi bu da bulduğunuz işe göre değişiyor. Çünkü firmadan firmaya göre interimler farklı anlaşmalar yapabiliyor. Uzun süredir video çekmediğim için bir tutukluk yaşıyorum. Bir de saat şu anda gecenin on ikisi oldu. Çocuklar ancak Odalarına çekildiler dermişim. Öyle bir durum yok tabii ki. Yatıyorlar çok şükür. E, onlar uyuduktan sonra video çekmek istedim. E, benim de gücüm kalmadı. <laughs> Kafam bayağı karışık ama toparlayacağım. E, daha önce videomda anlatmıştım zaten e, Daikin'den kabul aldığımı ve oradaki mesela interim kantorla tabii ki başvurumu yapmıştım. E, interimle sözleşmem benim haftalık sözleşme şeklinde olacaktı ve bir ay sürecekti. Bir ay sonrasında Daikin'le aramda bir sözleşme imzalayacaktım. O sözleşmede altı ay sürecekti ve beni sürekli hani işten çıkarıp alıyormuş gibi asla kadroya almayacaktı Daikin. Bunu bana baştan söylemişlerdi. Ama kısa süreli altı aylık, dokuz aylık sözleşmelerle seninle çalışırız demişlerdi. E ben burada sıfır çalışmışlığı olan bir insandım. Dolayısıyla da nedense he demek zorundaydım ve o duruma he demiştim. Tam bu esnadayken e, tabii ki diğer taraftan, yani şu andaki çalıştığım iş yerinden de kabul aldığımı öğrenince ben Daikin'i salladım direkt. E, buradaki prosedür de şöyle oldu. E, interim haftalık sözleşme yapıyor. İlk sözleşmemi imzaladım. Sonra her hafta internet üzerinden kabul ettim. Yani elektronik imza bir nevi yaptığım işlem. İnternet üzerinden onaylayarak her hafta yeni sözleşme yapmış oldum. Ve bu şekilde ben diken üstünde çalışarak, diken üstünde diyorum çünkü haftalık sözleşmelerle çalıştım. Ve bu işin de yolu bu. Hani başka bir yolu yok. Aa, olur mu işte hemencecik sabit kontrat, vast kontrat deniyor burada. Onu verseler falan, öyle bir dünya yok yani. Interimle firma nasıl anlaştıysa o şekilde çalışıyorsunuz ve o süreci atlattıktan sonra ben şanslıyım, ben altı ayda atlattım. Yani bazı kişiler bir yıl sürüyor, iki yıl sürüyor, üç yıla kadar da yolu var bunun. Yani internetten araştırdım. Ben maksimum iki yıl zannediyordum süründürebiliyorlar. üç yıla kadar süründürebiliyorlar yasal olarak. Neyse, ben altı ay sadece <laughs> haftalık kontratlarla interimden çalıştım. Sonrasında da çok şükür iş yerimden vast kontratı aldım. Ee, tarih olarak yakın bir tarih. on yedi Ağustos'tan itibaren, yani iki hafta önce <laughs> sabit kontratımı almış oldum. Bazılarının aklına şu soru geliyor. Hani hiç burada çalışmışlığın yok. Cihazlar farklı olabilir. Yani sonuçta ben laboratuvarda çalıştığım için burada da laboratuvarda çalışacağım ama sonuçta Türkiye'deki cihazlar başka, buradaki çalışılan firmalar da başka olduğu için cihazlar da farklı. Ya her şeyi sıfırdan öğrenmeniz gerekecek. Bunu demek istiyorum. Yani basit bir e, kullandığınız materyalin bile ismi farklı. Türkçe değil zaten. İngilizce de değil. İngilizce olsa gene idare edersin. Flemence. Yani asitlerin adı bile Mierenzuur falan diyorlar. Yani e, Yani ben asitleri bile baştan öğrenmek zorunda kaldım. Yani elementlerin adı bile çok farklı burada. İngilizce değil, Flamence. Zuurstof, Koolstof, Waterstof. Garip garip isimlerde. Hidrojen demiyor adam, waterstof diyor. Yani hidrojene hidrojen de canımı ye ama yok öyle bir şey. Dolayısıyla sıfırdan başlıyorsunuz. Benim için bu sıfır oldu. Benim için çok zor oldu. Ve eminim ki benim gibi e, fen bilimleriyle uğraşan herkes için zor olur bu süreç. Çünkü her şeyin adını değiştirmişler. <laughs> Çok acayip insanlar buradakiler. Ama öğreniyorsunuz. Olmuyor diye düşünmeyin, oluyor. Ee, ben öncesinde zaten internetten kimya derslerini izliyordum liselerdeki. Bu şekilde ya Eren'in de faydası oldu tabii. Eren de sonuçta liseye gidiyor burada. E, bu şekilde yani element isimlerini falan, birkaç asit adını falan öğrenmiştim. Birkaç diyorum. Burada iş terminolojisini öğrenmek gerekiyor. Onu anladım. Daha buraya başladığım ilk gün zaten bunu anladım. Ve öncelikle kullandığım cihazların, materyallerin falan isimlerini not etmeye başladım. Ve onları ezberliyorum direkt zaten. Not ediyorum, ezberliyorum, sürekli kullanıyorum, soru soruyorum onunla ilgili falan. Bu şekilde ezberlemiş oluyorum. İnsanların diyalektiği de çok farklı olduğu için hani biri başka söylüyor, biri başka söylüyor. Mesela protect air demiyor adam, protect air diyor. Protect air, protect air'ı anlamam lazım. Protect air. Evet arkadaşlar, şimdi iş yerinde ne yaptığımı anlatacağım size. İlk başta gittim ve tabii ki benim çalıştığım sektör e, Voeding supplement, yani besin takviyesi. Dolayısıyla da gıda sektörüne giriyor. Gıda sektöründe çalışmak için de tabii ki hasip bilmek lazım. Tabii Türkçe'de hasip diyoruz ama burada H A C C P şeklinde böyle spelliyorlar. Dolayısıyla e, öncelikle ilk gün onun eğitimini aldım. Çok kısa bir eğitim, iki saatlik. E, yani uzun böyle günlerce süren falan değil. Sadece orada ilk başta eğitim sürecini atlatabileceğim kadar kısa bir eğitim verdiler. Sonrasında bana bir eğitim tablosu oluşturmuşlar. sekiz hafta boyunca iş yerinin her bölümünde çalışmak zorundayım. Ve düşün, öyle bir eğitim alacağım ki iş yerinde aynı zamanda sonuçta bana maaş da veriyorlar. Ve ben orada eğitim alıyorum. Sürekli eğitim alıyorum. Hani ürettiğim, yaptığım bir şey yok. Eğitim almak durumundayım. Zaten eğitim esnasında da çalışıyorum. Ama çok ağır işler de yaptım. Mesela ilk gün işte hasipi verdikten sonra bana beni götürdüler.
Farklı bir binaya ve orada pudra karışımları hazırlanıyor. Önce beni ilk iki gün depoya verdiler. Hayatında hiç depo işi yapmamış bir insan olan ben <laughs> depoda çalıştım. Orada transpalet kullanmayı öğrendim. Stapler diyorlar. Türkçesini bile bilmiyorum. Neyse işte bir şeyler kullanmayı falan öğrendim. Ee, sonra depo işleri, o numaraları falan neye göre yazıyorlar, hangi sıraya göre neyi nereye yerleştiriyorlar, hangi malzemeler aşağı, hangileri yukarı konuyor, niye aşağı, niye yukarı konuyor, niye işte slashlar var sonra sayılar farklı devam ediyor, bu niye böyle oluyor, niye bazıları soğukta duruyor, bazıları normal oda koşulunda duruyor. Ondan sonra bazıları da tam deep freeze'de, koca koca deep freeze'ler var, oralarda duruyor ürünlerin. Deep freeze'den çıkardıktan sonra sen işte onları e, nemlenmesin diye nasıl bir prosedür izlemen gerekiyor falan filan derken birçok e, angaryası vardı bu işin. Neyse iki gün ben sadece o bölümde çalıştım. Ondan sonra pudra karışımlarının hazırlandığı bölümde çalıştım. Önce pudraların tartıldığı bölümde çalıştım. Ama ya ondan sonraki günlerim hakikaten benim burama getirmişti yani. Aşırı zordu. Yani pudranın içindeydim. Eve geliyordum kek gibiydim yani. Öyle bir şey. <laughs> Fırına atıp pişirebilirsin. O kıvamda geliyordum eve. Çok zor gelmişti bana. Sonraki haftada e, üretim prodüksi bölümüne geçtik. Orada da işte hani nasıl hap haline getiriliyor. Hap demeyeyim artık. Tablettieren, saşetieren, blistieren böyle farklı farklı e, üretim aşamaları var. Onları işte öğreniyorsunuz. Kapsüller nasıl yapılıyor onları öğreniyorsunuz. Böyle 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 derken benim sekiz hafta boyunca bir eğitim sürecim oldu. Ve ben shipping'de bile çalıştım. Ve en kötüsü de oydu bence. Shipping dediğim olay bu lojistik işleri, e, kargolar. Ya şöyle bir durum varmış. İnsanlar internetten sipariş veriyorlar ya, onların siparişleri tek tek hazırlanıyor. Yani bunun için tabii ki görevliler var da ben de sonuçta o bölümde de çalıştım. Ne iş yaptıklarını öğrendim yani. Böyle sonsuza kadar giden bir deponun yerin içinde hiç bitmeyecek, sonsuza kadar sürecek bir iş yapıyorsun sanki. Adam sana birkaç tıkla internet üzerinden siparişini veriyor ve sen o çıktıyı alıyorsun, tak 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 hemen onları yerine koy gönder. Sonra başka siparişini veriyor. Böyle bitmiyor yani bir türlü. Ve bunlar ülke ülke. Yok Fransa'nın siparişleri getir, İtalya'nın siparişleri getir, Amerika getir falan. Yani bu şekilde ve bitmiyor. Bu iş bitmiyor. Çünkü insanlar sürekli alışveriş yapıyor, bir şeyler alıyor. Sen hani şunu da bitireyim de sonra şu işe bakayım deme. Aa öyle bir lüksün yok zaten. Shipping'de çalışmak iğrenç bir şeydi bence. Yani ben çok depresyona girdim.
Bir kere başım ağrıdı altı ay boyunca. O da shipping'de çalıştığım gündü yani. Berbattı bence. Sonsuza kadar sürecek bir işti yani. Neyse, orayı da atlattım. Zaten laboratuvarda çalışmaya başladım sonrasında. Laboratuvar hani benim için basit olur diye düşündüm. E burada da tabii ki iş terminolojisi beni kastı. Yani iş yerinde ya asitlerin adı bile farklı. Bütün cihazlar, bütün her şeyin adı farklı ve Flemencesini kullanıyor. Bir de kendi aralarında da bir dil üretmişler. Hani ona göre konuşuyorlar. Ya şu tablette şu var mıydı diyor. Leke var mı diyecek, basit bir şey. Spickles diyor, tane işte, e, vlekjes diyor. Başka şeyler söylüyor. Yani o kadar çok o şeyi anlatmaya çalışıyorum ama onlar farklı bir şekilde anlatıyor. Ben farklı bir şekilde anlatıyorum. Neyse, sonuçta orta yolu bulduk biz. Yani bütün anlattıkları şeyleri artık tabii ki öğrenmek zorunda kaldım. Herkesin, her yiğidin yoğurt yiyişi farklı ve ben bütün yiğitlerin yoğurdu nasıl yediğini biliyorum artık. Ama böyle böyle çok zorlanarak götürüyorum, hala götürüyorum. Kontratı aldım. <laughs> Bu güzel zaten. Bundan sonra yani çalışmaya devam. Artık öyle sözleşmeler, taşeronlar vesaire yok. Ben oranın kalıcı personeliyim. Ee, ölene kadar da çalışma hakkım var yani. Süper bu açıdan. Evet, iş bu şekilde. İlk sekiz haftası eğitim şeklinde planlanmıştı. Ama korona sürecinde tabii ben eğitimimi tam olarak alamadım. Çünkü e, yani işe gelmeyenler, hasta olanlar oldu. Birkaç tane bina var bizim iş yerinde ve benim eğitim almam gereken farklı binalar da vardı. Oralara gidemedim mesela. O yüzden eğitimim aksadı. E, o yüzden eğitimimi sekiz haftadan on haftaya çıkardılar. Ee, ben üzüldüm eğitimim uzayınca çünkü eğitimdeyken sürekli diken üstündesin ve sürekli ayaktasın. Yani çok zordu. Beden olarak beni çok zorladı zaten. O eğitim süresince resmen eve geldiğimde ölüyordum her gün. E, iş yerinde e, bize vitamin veriyorlar. Bu yorgunluk için falan ilaçlar var. İlaç demeyeyim de işte voeding supplement. Onlardan veriyorlar. Ben günde birkaç tane onlardan içiyordum. Artık o vitaminler, suplementler falan filan derken e, ben kilo aldım. <laughs> Hani normalde deli gibi çalışıyorum. Sürekli ayaktayım ve sürekli aktifim yani. Nasıl kilo alabilirim? Ya ben vitaminleri içtikçe benim iştahım açıldı. Sürekli yemek yemek istiyorum. Akşam bile eve geliyorum. Getir jelibonları, getir tatlıları falan. Hayatta tatlı yemeyen ben deliler gibi tatlı yemeye falan başladım. Ve ben kilo aldım arkadaşlar. Gibi ilk on haftam eğitim ile geçti. Ve sonrasında vardiyaya başladım. Bir sabah vardiyası oluyor, bir de öğlen vardiyası oluyor. Yani sabah vroegploeg diyorlar. Sabah altıdan gündüz iki çeyrek geçe ya da iki buçuğa kadar sürüyor. Late ploeg dedikleri yani geç vardiya demek. Onda da saat bir buçukta ya da bir kırk beşte geliyorsun. Hani gününe göre değişkenlik gösteriyor o. Akşam ona kadar sürüyor. Bu şekilde on haftalık eğitimden sonra ben direkt ploeg'a geçtim. Hem laboratuvarda iş yapıyorum hem de prodüksiyede, yani üretimdeki cihazların kontrolünü yapıyorum. Orada bir sorun çıktığında ben müdahale ediyorum. Raporlamasını ben yapıyorum ve müdürlere sorunu ileten insan da benim. Ee, yani koordineli çalışıyoruz tabii birçok kişiyle ama aşırı büyük sorumluluk, aşırı büyük sorumluluk. Ee, bu yüzden de tabii dil konusu <laughs> problem miydi? Asla değildi. Süper konuşuyorum falan. Yani bakıyorsunuz herkesin şivesi farklı diyorum ya. Tek seferde insanları anlamam benim o kadar zor ki birkaç kere tekrarlattırıyorum böyle. Tekrarlattır, tekrarlattır. Sonra anlıyormuşum gibi muhabbet ediyorum falan böyle. Ondan sonra tekrar soruyorum hani daha ayrıntılı bir şey o konuyla ilgili daha iyi anlamak için. Anlamadığım konularda zaten şey yani yakalarını bırakmıyordum insanların, öyle söyleyeyim size. Ve kesinlikle ay Esra anlamıyor bizi, iletişim kuramıyor pozisyonuna getirmemek için elimden geleni yaptım. Sürekli insanlarla sohbet ettim. Sürekli. Yani alakalı alakasız konular, hani evdeki çocuğumdan bahsediyorum, bilmem nereden bahsediyorum vesaire. Sadece konuşmuş olmak için. Çünkü onun şivesini anlayabilmem lazım. Herkes farklı konuşuyor ve kimse bunun farkında değil. Böyle bir insanla vakit geçirmek zorundayım ki onun konuştuğu şeyleri anlayabileyim. Yoksa benim kulaklar mı duymuyor bilmiyorum artık. Gerçekten anlamıyorum. Böyle en az böyle bir yarım saat, bir saat konuşmuş olmam lazım ki anlayayım. İlk seferde duyduğumda aa diyorum, bu nece konuşuyor acaba falan. Hani Flamence konuştuğunu bile anlamıyorum. O kadar kötüydü. Neyse, zaman içinde tabii insanlarla konuşa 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 tabii anlamaya da başladım. Şu anda bayağı ilerlettim. Yani ilk başladığım anla şu anın alakası yok.
Yani şu gün işten çıksam zaten çok rahat iş bulacak kadar dili ilerlettim ve çalışmadan da olmaz bu. Hani kursla bir yere kadar, ben üç yıl kursa gittim biliyorsunuz ve sürekli muhatap oldum bu dille. Yani YouTube videolarını Flemenkçe izliyordum. Sürekli insanların şivelerine odaklanmıştım. O yüzden değişik değişik yerlerden insanların videolarını izlemeye çalışıyordum. Yani Hollandaca, yani Hollanda'da konuşulanı da çok iyi anlıyorum. Burada konuşulanı da iyi anlıyorum. Çünkü aşırı fazla insan dinledim, <laughs> öyle söyleyeyim. Buna rağmen iş yerine gittiğim zaman afalladım. Ya burası öyle bir şey ki hani ilçesinde bile farklı bir şive var. Ostende'de oturuyoruz. Bredene aksanı varmış, tamamen farklı. Limburg aksanını zaten şey ha, ye, ye, nasıl konuşuyorlar ben bilmiyorum yani. Garip geliyor, garip. Belki onlara güzel geliyordur da bana aşırı garip geliyor. Ve var iş yerinde böyle değişik aksanlarla konuşanlar. Zaten herkes farklı konuşuyor bence. Neyse, bunlara alışmam da tabii ki bir süreç aldı. Bunlar zor taraflarıydı. Evet. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Yani ne anlatılır ki başka? Gidiyoruz, geliyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz. Ha, bir de şunu anlatabilirim. İşte, e, benden sonra e, bir tane daha Belçikalı çocuk başladı. Yeni mezunudu. Üniversiteden yeni mezun olmuş. İlk iş deneyimi bizim çalıştığımız yer. E, Ben herhalde içlerinde en kart olanıyım. O da en genç olanı. Ama benim ekürüm o olacak. Yani ben mesela erken vardiyada çalıştığım zaman o geçte çalışacak. O erken de çalışınca ben geçte çalışacağım. Yani birlikte dönüşümlü olarak çalışmayı e, çalışacaktık. Planlar öyleydi. <laughs> Çocuk işe başladı. Onun eğitimi, yani ben Belçikalı olacağı için onun çok daha kısa sürer diye düşünüyordum. Benim eğitimimi hep dilden dolayı uzattıklarını falan düşünüyordum. Çünkü böyle hep bir kompleks var. Yabancıyım, dili tam anlayamıyorum vesaire. Hep böyle kendimde böyle bir eksiklik arama modundayım derken çocuğun eğitimi on iki ya da on üç hafta sürdü. Yani şöyle on üç hafta sürdü ama bir hafta raporluydu. O yüzden on iki hafta sürdü diyebiliriz. Sonrasında çocuk gene rapor aldı eğitim bittikten sonra. Biz vardiyaya geçtik. Hani ben erken geliyorum mesela, geç vardiyada o gelecek. Çocuk gelmiyor, rapor alıyor. Sonra bir iki hafta daha çalıştı. Çocuk gene rapor aldı. Ve şu anda yaklaşık bir aydır raporlu gene. <laughs> Yani çocuk benden sonra başlamıştı. İnanın dört aydır şu anda çalışıyor olması gerekirken toplasanız belki iki ay çalışmıştır. Hadi üç ay olsun. Ama üç ay çalışamaz ki. üç ay da çalışmadı.
Öyle. Dolayısıyla yani çok rahatlar ya. Ben yıllarca ne bileyim çok uğraştım bu işi bulmak için ve bir gün bile izin almadım. Hani o çocuğun sürekli rapor alması bana çok ilginç geliyor. Hani şanssızlık, korona dönemi, belki hastadır falan. Vallahi hiç o kadar iyimser değilim ben. Belki hastadır diyorsunuz da yani bir insan üç ayda üç rapor nasıl alır? Ve son raporu bir ay sürüyor. Düşünün yani. üç ayda üç rapor fazla yani. Genç bir insanın o kadar hasta olmaması gerekir diye düşünüyorum. Evet, yani bu şekilde. Bir de şeyden bahsedebilirim. Benim bu vast kontrat aldığımda e, durumum neydi? E, arkadaşlar ben sonuçta şu anda Belçika'daki ilk işimi çalışıyorum. Ve bu sebeple de benim izin hakkım yok bu yıl içinde. Yıllık iznim yok. Ama şöyle bir durum var. Her hafta otuz dokuz saat çalışıyorum. Normal mesai otuz sekiz saat. Bir saat fazla mesai yapmış oluyorum. Ve ben altı aydır çalışıyordum. Ee, ve altı ay boyunca, yirmi altı hafta boyunca daha doğrusu birer saatten yirmi altı saat fazla mesaim olmuştu kontratı imzaladığım vakitte. Ve ben hep bunların iznini Ekim ayında Türkiye'ye gitmeyi düşünüyorum ve o zaman kullanacağım diye düşünüyordum. Ama <laughs> maalesef bu izinleri kullanamıyormuşum. Çünkü o zaman taşeron firmayla çalıştığım için interim kantorla, interim kantorla çalıştığımın izni orada kalırmış. İşte şu andaki kendi firmamla çalıştığımın izni burada kalırmış şeklinde bir durum var. Dolayısıyla bana bunların hepsinin parasını ödediler. Bir de üstüne ayın on beşi, on beş Ağustos resmi tatilde. Bu da şey, Meryem Ana'nın göğe yükselişi resmi tatili. Hemelvaart gene. Onze Lieve Vrouwe Hemelvaart, öyle bir adı vardı galiba. Ee, on beş Ağustos Cumartesi gününe geldiği için oradan da bir gün benim yasal izinli olma şansım oluyordu. Ama ben on yedi Ağustos'ta hmm, kontratımı yaptığım için, kontratım on yedi Ağustos'tan itibaren başladığı için benim on beş Ağustos'ta güme gitti. Ve ne oldu? <laughs> O kadar çalıştım. Bir saat bile izin kullanmadım aylarca, düşünün yani. Sadece Ekim'de İstanbul'a gideceğim diye yapıyorum bunu. Ama ne oldu? Benim izinler güme gitti. Ha, onun dışında hangi iznim güme gitti? Korona iznim. Korona süresince burada e, mesai saatlerini otuz bir saat haftalık indirmişlerdi. Dolayısıyla benim e, ve herkesin, ya beş hafta boyunca böyle yapmışlardı. Bütün Belçika'da çalışan herkes için geçerli bu. beş gün normal çalışsan, yani mesai normal çalışıyorsun ama sana beş gün izin hakkı veriyorlar. Yani Ben fazla mesai yapmış oluyorsun çünkü beş günlük fazla mesaini yap- yapmış oluyorsun. Ve benim interimle çalıştığım için öyle bir hakkım yokmuş. Yani bana hep var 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 demişlerdi. Kontratı imzaladıktan sonra hayır dediler. İnterimle çalıştığın için öyle bir hakkın yok. Biz de sadece kendi çalışanımıza vereceğimiz bir izindi o dediler. Dolayısıyla benim korona iznim de yanmış oldu. Ve bana bu süreçte bayağı bir geçirdiler. Şu anda anlıyorum. Hani Türkiye'de çok şikayet edenler oluyordu, hatırlıyorum, taşeronda çalışanlar. Ay hep girdi çıktı yapıyorlar. Yok iznim yandı, yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Ya burada da varmış <laughs> aynısı. Ben yaşadım ben. Ama hiç ağzımı açabildim mi açamadım. Neyse gene şükrediyorum. Ben altı aylık bir çömezlik ve interim sürecini atlattıktan sonra şu anda sabit kadroya geçtim. Hani bundan sonra da ben bu işi bıraksam zaten vast kontratlı olduğum için başka bir firmayla anlaşsam da vast kontratlı başlatırsanız imzalarım sözleşmeyi derim. Yoksa çalışmam derim. Hani bir daha interim ayağına zaten girme zorunluluğum yok artık. O ilk başlangıçta olan bir şeydi. Onu atlattım yani. Çok şükür diyoruz. Ucuz atlattık diyoruz. Ama yani hak yeme olayı her yerde oluyor maalesef. Bana çok pis geçirildi. Gene de Ekim ayında gelmek istiyorum Türkiye'ye. Bakalım bir şeyler ayarlayabilirsek sizlere haberdar edeceğim. Şu anda çalışmaya devam ediyorum. Çünkü fazla mesaimiz, bir şeyler yaparız artık inşallah. Bilmiyorum yani. Neyse göreceğiz. Zaman gösterecek. Her şeyi tek videoda anlatmayacağım tabii ki. Ee, bu video bilmiyorum nasıl oldu. Gecenin köründe yorgun argın çektiğim bir video. Ee, bundan sonra da hani çok sık video çekemediğimi biliyorsunuz. Ama gene de böyle haftada bir de olsa çekmeyi çok istiyorum gerçekten. Sonuçta bu videolar bana hatıra kalıyor. <laughs> Sonradan bakıp bakıp izlemesi çok zevkli oluyor. İnşallah çekeceğim sizler için bundan sonra sürekli videolar ve e, takipte kalın, hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.